Arkadaşlar herkese öncelikle iyi akşamlar dilerim. Bugün Borsa İstanbul'u borsamızın bir günlük kapanış değerlendirmesini, endeks analizini yapalım çabucak. Bugün neler oldu borsada 21 Kasım 2023 tarihinde. Bugün borsa endeksi dün akşamki nasıl diyeyim endeks analizim videomu izlediyseniz yani bugün ne olacağını dünden söylemişik. Zaten grafikleri ben hiç bozmadım. Şurada dün akşam yapmış olduğum grafikler birebir gerçekleşti. Dikkat edin, dün akşam beyaz bir çizgi çizmiştim. Üzerine küçük bir daire yapmıştım. İki sarı çizginin arasında yarınki kapanışı beklememiz lazım demiştim ve satış gelirse 27.945-46 puanları göstermiştim ve bugünkü Borsa İstanbul endeksimizde en düşük seviye 7945 puan olarak gerçekleşti. En yüksek seviye 8043 puan olarak gerçekleşti ve çok güzel bir yerde kapandık. Beklediğimiz bir yerde kapandık. Hareketli ortalamaların üzerinde küçük direnç diye bahsettiğimiz 8000 üzerinde kapattık. Ama bizim için önemli olan neresi demiştik? 8100 endeks üzerinde, şu yeşil nokta üzerinde kapatmış olmamız lazım ki biz bir rally hareketine kalkabilelim. Şu yeşil nokta 8100 ve üzeri alanı işaret ettim. Orada bir kapanış görebilirsek yarın, yani bu hafta borsanın önümüzdeki günlerinin aydınlık olduğunu bize gösterecektir. Bugünkü kapanışımız borsa endeksimizde %1,26. Gün içi sabah saat 3, saat 4 sıralarına kadar satış baskılı geçti. Fakat akşam saat 4'ten sonra borsa endeksine yine beklediğimiz gibi, yani dün akşam bunları bugün olacakların hepsini söylemiştik. 3 aşağı 5 yukarı söylemiştik ve istediğimiz yerden kapanış yapmayı başardık. İnşallah yarın akşam da 8100 üzerinde kapatmayı başarabiliriz. Yani başaramazsak bile yani şu anda destek noktamız 7945'in altına düşeceğimizi zannetmiyorum. Gönlümden geçen 8100 puan üzerinde kapanış yapmak. Bugünkü işlem hacmimiz ne kadar oluşmuş? Dün 85 milyardı. Bugün çok güzel hacim geldi. 105 milyar, 105 milyarın üzerinde bir hacim yaptık. Şimdi Tek noktamız şu 8100 bölgesinde kapanış yapmayı bekliyoruz artık. Artık biraz nefes almamız gerekiyor. Artık biraz rahatlamamız gerekiyor ki zaten onun sinyallerinin geldiğini ben devamlı söylüyorum. Artık şu güzel bilançoların bir tadını çıkarmamız lazım. Görüyorsunuz her akşam okumaktan bıktım. Çok güzel bilançolar geliyor şirketlerden. Çok güzel alım sinyalleri üretiyor. Yani cebinizde bir 3-5 bin lira para varsa hangi hisse senedi alacağım diye kafa karışıklığı yaşar hale geldiniz. Geçmiş günlerde de zaten uyarmıştım. Yani bugünler geçecek. Hisselerinize kötü de olsa, en kötü hisse senedi de olsa sahip çıkın diye uyarmıştım ve işte o günler geldi geliyor. 8100'ün üstünde rally hareketine başlayacağız. Bu akşamlık Borsa 100 endeksi üzerinde söylemek istediklerim bu kadar. Kanalımıza abone olalım, beğen paylaş yapalım, bildirim zillerimizi açalım. Yani kanalımızın abone sayısını arttırmamız lazım. Canlı yayın yapacağım. Şimdiden size söylüyorum, canlı yayında tavan hisseleri birlikte yakalayacağız. Canlı yayında şov yapacağız. Canlı hisseleri yakalamak kadar, yani seans içinde çok güzel hisse senetleri yakalanıyor. Bir de böyle nakit parası olan arkadaşlar varsa hesaplarında onlar için çok güzel canlı yayınlar yapacağım ama tabii bizim YouTube beyefendi bize izin vermiyor, yani öyle bir sıkıntımız var. YouTube'dan belli engeller koymuş. İşte diyor ki 3000 saat izlenme, 4000 saat izlenme diyor. Tamam, abone sayımız geçti. Daha da artması lazım. Fakat saatleri dolduramadık daha. Saatleri dolduramadık daha. O yüzden izin vermiyor. O izinler kalktığı anda bilgisayarımı hazırladım. Canlı YouTube üzerinden canlı borsa yayını yapmayı planlıyorum. Ama biraz daha kanalın izlenme sayısının artması lazım. Bu akşamlık söylemek istediklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar dilerim.